A B D'den sonra İngiltere'den İsrail'e donanma desteği. yedi Ekim'de Hamas'ın Gazze'den İsrail'e yönelik başlattığı Aksa Tufanı harekatı sonrası İsrail'in misillemesi ağır oldu. İsrail ordusu havadan, karadan ve denizden ablukaya aldığı Gazze'ye altı binden fazla bomba yağdırırken Filistinli silahlı gruplardan çok sivillerin hayatlarını kaybettiği görüldü. Çatışmalar yer yer devam ederken A B D'de İsrail'e askeri mühimmat desteğiyle birlikte bir uçak gemisi gönderdi. İsrail'e bir askeri yardım da İngiltere'den gönderiliyor. İngiliz deniz devriyesi ve gözetleme uçakları bölgesel istikrara yönelik tehditleri takip etmek için yarın bölgede uçmaya başlayacak. İngiltere Başbakanı Rishi Sunak, askeri desteğin şiddetin daha fazla tırmanmasını önleyeceğini söyledi. Sunak, planlara göre Kraliyet Donanması görev grubunun gelecek hafta insani çabaları desteklemek üzere bölgeye taşınacağını da sözlerine ekledi. Sunak, İsrail'de ortaya çıkan korkunç sahnelerin tekrarlanmayacağından emin olmak için hükümetin açık olması gerektiğini söyledi. Kraliyet Donanması'na ait R F S Argus ve R F S Lyme Bay gemilerinin Doğu Akdeniz'e gönderileceği kaydedilen açıklamada, deniz devriye ve gözetleme uçağının da bölgesel istikrara yönelik tehditleri takip etmek üzere yarından itibaren bölgede uçmaya başlayacağı belirtildi. Ayrıca Kraliyet Donanması görev grubunun insani yardım çabalarını desteklemek üzere acil durum önlemi olarak gelecek hafta Doğu Akdeniz'e gideceği bilgisi paylaşıldı.